otuz derecenin karşısının altı birim olduğunu görüyoruz. Üçgenler eş. Bu otuz derecenin karşısı da altı birim. otuz, doksan, burası altmış. altı, altı eşit, burası da altmış. Yani burada bir eşkenar oluşuyor. altı birim oldu. Şu açı altmış derece ise burası otuz derece, doksan, altmış derece, burası otuz. Benzer şekilde şu altmışı vermesi için otuzda otuz, şuranın toplamı altmışı verecek. Burası da otuz. Taralı alan isteniyor. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üç. Dik kenarları bulduk. Dolayısıyla taralı alan altı çarpı iki kök üç bölü iki. İkiler gitti. altı kök üç birim kare. D E B C paralel. A B C ve D E F eşkenar üçgenler. Şu açıyla şu açı yöndeş açı paralellikten, o halde burası da altmış. Dolayısıyla burası da altmış. Yine ters açılar. Burada da bir eşkenar oluştu. Benzer şekilde şuraya x dersem eşkenar olduğu için buralarda x olur. Yine eşkenar olduğu için her taraf üç, iki. D E'nin x artı beş olduğunu görüyoruz. F D E bir eşkenar üçgendi. Bu da bir eşkenar. Buralar bir. Bakın şuranın da x artı beş olması gerekir. Eşkenarın başka bir kenarı. üç var, bir var. O halde burası x artı bir oldu. Bu da eşkenar olduğu için buralarda x artı bir oldu. A B uzunluğunun da x artı bir, üç ve x, iki x artı dört olduğunu görüyoruz. Ki bu da bir eşkenar. Şimdi şu alan, şu alan ve şu alanın toplamı bana taralı alanı veriyor. Yani alan A B C'nin yarısı bu üç küçük eşkenar, yarısı da bu taralı alan. Alan A B C yazalım. A kare kök üç bölü dört formülünden iki x artı dördün karesi kök üç bölü dört. Küçük eşkenarların alanları toplamının iki katına eşit olacak bu. Burası x kare kök üç bölü dört. Yani kök üç bölü dört parantezine alabiliriz bunları. Buradan x kare geldi. Tabi bunların toplamının iki katı. Şuraya ikiyi de koyalım. Buradan da x artı birin karesi gelecek. Yine buradan da şurayı hesaplamadık. Bir kenar x artı beşti. Dolayısıyla buraya x artı iki kaldı. Yani bu eşkenarın kenarları da x artı iki. O halde x artı ikinin karesi kök üç bölü dört olacak. Kök üç bölü dört parantezini aldığımızdan x artı ikinin karesi. Kök üç bölü dörtler gitti. Şuraya iki parantezini alsak, kareyi dağıtırsak ne olacak? Şurası dört çarpı x artı ikinin karesi. dört ile de şu ikiyi sadeleştirirsek burada iki kaldı. Yani şunlar komple gitmiş oldu. X artı birin karesini açsak x kare artı iki x artı bir, x artı ikinin karesini açıyorum. X kare artı dört x artı dört. Bunları düzenleyelim. X kare, x kare, x kare, üç x kare.
iki x, dört x daha altı x, dört bir daha beş. Sol tarafa bakalım. X artı ikinin karesini bir de iki ile çarparsak elde ediyoruz. üç x kareden x kareyi attım. Sağ tarafta x kare kaldı. sekiz x'ten altı x'i attım. Sol tarafta iki x kaldı. sekizden de beşi atarsam sol tarafta üç kalır. Buradan hepsini aynı tarafa toplarsak elde ediyoruz. Çarpanlarına bakalım. Eksi üçte bir, toplamları eksi iki veriyor. Demek ki x buradan üç veya eksi bir. Eksi bir olamaz uzunluk olduğu için. X demek ki üç. A B C üçgenin çevresini istiyor. X'i üç bulduk. iki kere üç altı, dört daha on. Dolayısıyla çevresi üç kere on. otuz santimetre. Şıklara baktığımızda A şıkkı olduğunu görüyoruz.